Doğru, tarafsız, güvenilir haber. Güvenilir haber.
Tuzla Kent Konseyi Kadın Komisyonu üyeleriyle birlikteyiz ve Başkanımız Arzu Öğüt Şimşek'le birlikteyiz. Efendim biraz sonra RTÜK, arkamda görüyorsunuz. Evet, televizyonumu temizle imza kampanyasını başlatacaklar. Evet Arzu Hanım, bu kampanya nasıl oluştu? Neler yaptık? Sizden dinleyelim.
Evet. Bu kampanya toplumumuzdaki gördüğümüz eksikliklerle, noksanlıklarla, gençlerimizin körelmesinden, hazıra alışmasından ötürü böyle bir kaygı, özellikle kadınlarımıza karşı uygulanan şiddet olsun, toplumdaki ailedeki yapıların bozulması, mutsuz ailelerin, sorunların, şikayetlerin belediyemize olsun, diğer kamu kurumlarına gelen ilanlarla, duyurularla, işte kendilerine gelmeleriyle maalesef her ilçede sığınma evlerinin açılması da büyük bir bunlara katkısı olduğu için böyle bir çalışmada bulunmak istedik. Arkadaşlarımızla beraber, özellikle Kültür Komisyonumuzda Hale Hanım ve sizler Sevgi Hanım bu konuda gerekli çalışmalar yaparak bu çalışmayı başlattık.
Evet. Şimdi burada topladığımız imzaları nereye göndereceğiz?
Bugün burada aynı zamanda Aile ve Sosyal Sorumlu Bakanımız Fatma Şahin Hanımefendi de gelecek. Onunla da bu kampanyamıza katılmasını talepte bulunup hep beraber RTÜK'e sunacağız. Beraber ivedilikle bir çalışmalar yapmak istiyoruz. Kadın gözüyle bakıldığında daha güzel olacağını düşünüyoruz. Yani aileyi yapan dişi kuş, yuvayı kuran dişi kuş olduğundan ötürü biz kadın gözüyle elimizden geleni yapıp RTÜK'te üzerine düşeni yapacağını zannediyoruz.
Bu çalışma özellikle de Kültür Komisyonu üstlendi dediniz.
Komisyonumuz.
Dilerseniz arkadaşları bir tanıyalım.
Evet. Tuzla'mızın çok güzel yürekli arkadaşlarımızla biz bu komisyonumuzu kurduk. 10 tane komisyonumuz var. Bunların altında da 10'ar tane yönetimli 50 kişilik bir ekibimiz var. Hepsi kendi çalışma grubunda yetkili etkili arkadaşlarımız. Bu konuda mesela Mimar Hale İş Hanımefendi arkadaşımız var. Kültür Komisyonu'nda Sevgi Hanım sizinle beraber. Siz de kendinizi sakınmayın. Aynı zamanda Sema Özkök Hanımefendi var benim yardımcım ve sağ olsun elim kolum her şeyim tuzu bütün komisyonlarla bağlantı kuruyor. Meryem Gülümser Hanımefendi var. Kendisi Sağlık Komisyonu Başkanımız, doktordur kendisi. Anadolu Yakası'nın en sevilen arkadaşı aramızda, çok mutluyuz bu konuda. Nurhan Erkul Hanımefendi var şu an imza kampanyası herhalde <laughs> kaçırmıyor. Kendisi de milli sporcudur. Madalyaları var, Türkiye'mizin bayrağımızı göklere kaldırıp gururlandıran arkadaşlarımız. Yine şu an hem mikrofon şeyinden hem de çalışmamızdan ötürü ismini aklıma gelmeyen arkadaşlarım olabilir.
Tamam.
Ben sizi kendi arkadaşlarıma takdim edeyim istersen, onlara bir merhaba desinler. Teşekkür ediyorum.
Evet, evet. Tamam efendim.
Evet, Hale Hanım'la biz zaten beraber çalışıyoruz ama yine de sizi bir tanıyalım.
Kültür Sanat'ta, Kent Konseyi'nde beraber çalışıyoruz Sevgi Hanım'la.
Evet. Evet.
Ben mimarım, Hale İş adım. Bu RTÜK Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na bir dilekçe yazarak temiz toplum, temiz aile diyerek biz bu yola başladık. Bunu bugün gelen Bakanımız Fatma Şahin Hanımefendi'ye de vererek başlatmış oluyoruz imza kampanyamızı. İnşallah en kısa sürede neticeyi alacağımızı umut ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki efendim, ben teşekkür ediyorum. Ve Sevan Başkan Yardımcımız, sizin de söyleyecekleriniz vardır muhakkak.
Yani tabii ki şimdi RTÜK Televizyonumu Temizle kampanyasını başlattığımızda bir de tamam işte aile içi şiddet, ondan sonra insanların çok kolay öldürülmesine yönelik işte görüntüler oluyor. Bir de çocuklarımızı tüketmeye, sürekli tüketmeye yönlendiren reklamlar, işte bunların bir derlenip düzenlenmesini, bizlerden de fikir alınmasını istiyoruz açıkçası. Anne olarak, kadın olarak RTÜK'le ortak çalışma yapmak istiyoruz. O yüzden bu imza kampanyamızı başlattık. Aslında bu şeyin ilk mimarı Meryem Hanım'dır. Kaçıyor şimdi kendisi ama Meryem Hanım bir yıldan beri söylüyor zaten.
Tamam, onunla da konuşacağız zaten.
İnşallah bugün bir start veriyoruz. İnşallah çok güzel sonuçlar alacağız. Türkiye'de bir ilk olduğunu duydum ben de bunun. Böyle bir komisyon çalışmasının. İnşallah çok iyi sonuçlar alacağız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Efendim, sizi de tanıyalım, hem çalışma hakkında bilgi alalım.
Ben Doktor Meryem Gülümser, plastik cerrahi uzmanıyım. Arkadaşlarımıza Tuzla Belediyesi Kadın Meclisi Kent Konseyi'nin Sağlık Komisyonu Başkanıyım aynı zamanda. Bir önerim vardı benim bir yıldır. Toplumda şiddet inanılmaz derecede arttı. Bunda kitap okuma oranı son derece düşük olan toplumumuz daha çok televizyon, görsel kanallardan kültürünün beslenmesini almakta. Oradaki dizilerde olan şiddet hepimizin içini burktu ve bunu sokakta zaten görüyoruz.